Herkese yeniden merhaba. Karşınıza bugün alışveriş videosuyla geldim. Çünkü neden? Çünkü aldıklarım çok birikti. Her yerde kitap var. Salonda, mutfakta, odada her yerde kitap var ve kitaplar e, nasıl diyeyim, okuyup sağa sola bırakıyorum. Bir türlü toplayamıyorum. Topladığım zaman da bir kule halini alıyor. Geri kalanlar zaten kolilerin içerisinde duruyor. Onun için bir an önce gösterip şu kitaplığa bir çeki düzen vermek istiyorum. K P S S kitapları zaten benden ayrı işliyor. <laughs> Neyi ne zaman çözdüğüm belli değil. Bir plan oturtamadım henüz. Çünkü iş derken, ev derken, dershane derken o şeyi tutturamıyorum. O hızı tutturamıyorum. O hızı tutturamayınca her taraf dağılıyor. Bundan dolayı biraz muzdaribim. Video çekmeye bile vakit bulamıyorum. Ama artık bir plan program yapmanın vakti geldi. Biraz düzenlemenin vakti geldi diye düşünüyorum. O zaman yaptığım alışverişlerden bahsedeyim. Son zamanlarda Kitap Yurdu'nda, B K M'de, Amazon'da inanılmaz indirimler var. Ben de bu indirimleri takip etmeye çalışıyorum. Çünkü kitap fiyatları aldı başını gidiyor. Artık ne yapacaklarını kestiremiyorum. Ben de e, okumak istediğim ve alabildiğim bütün kitapları almaya çalışıyorum. İlk önce Kitap Yurdu'ndan başlayacağım. Çünkü en çok e, Kitap Yurdu'ndan alışveriş yaptım. Şöyle alışveriş yaptım. E, bir kampanya vardı. beş al yirmi lira mı ne öde diye bir kampanya vardı. Ben de oradan bütün kitapları <laughs> almaya çalıştım. Özellikle Pegasus Yayınları'nın kitaplarını aldım. Çünkü biliyorsunuz ki Pegasus Yayınları <laughs> çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Ama gerçekten kitapları güzel. Onun için seviyorum Pegasus Yayınları'nı. Ee, diğer aldığım yayın evi de Can Yayınları ve Türkiye İş Bankası Yayınları. Türkiye İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel kitaplarını biriktiriyorum. Şuradan itibaren <laughs> görebilirsiniz. Ee, onun haricinde de modern klasikleri ve Türk klasiklerini biriktiriyorum. Herkes gibi ben de biriktirmeye çalışıyorum. Ufak ufak da okuyorum. Ee, keşfedemediğim birçok yazar var. Ee, yeni yeni isimlerini duyduğum yazarlar var. Ee, gündemi takip etmeye çalıştığım yazarlar var. Herkes okumaya çalıştığım yazarlar var. Yani açıkçası alacak, okunacak çok kitap var. Onun için ben de aldıklarımı böyle ufak ufak göstereyim. Sonra da şu kitaplığı bir e, düzelteyim, bir feraha ereyim diye düşünüyorum. İlk önce Kitap Yurdu'ndan aldığım Can Yayınları'nı göstereyim. Can Yayınları'ndan çünkü beş tane falan kitap aldım. Ee, bir on tane kitap falan Pegasus'tan aldım. Geri kitaplar da Türkiye İş Bankası'nın kitapları. İlk önce şu Can Yayınları'ndan aldığım beş kitabı göstereyim. Neden aldığımı söyleyeyim. Sonra da Pegasus'lara falan geçeriz. Şimdi şu iki kitabı aldım. Öncelikle e, özellikle Can Yayınları olduğu için, olduğu için aldım.
Ee, birini Martı Yayınlarından okudum. Birini de çok hatırlamadığım bir yayın evinden e, göndermişlerdi. Okudum ama o lezzeti alamadım maalesef. E, şu iki kitabı da arkadaşım önerdi. Mutlaka okumalısın dedi. Onun için aldım. Bunu da son zamanlarda çalışmış olduğum konuları güncelleyebilmek adına aldım. Şimdi Emily Bronte'den bahsedeceğim biraz. Uğultulu Tepeler kitabını herkes duymuştur zaten. Ee, bunu Can Yayınları'ndan almamın sebebi tabii ki de çevirisi. Ee, Uğultulu Tepeler kitabını ben ilk Martı Yayınları'ndan şu kırmızı kapaklı e, klasikler dizisinden okudum. Yalnız e, Can Yayınları'ndan okuyan arkadaşlarım bunu daha çok beğenmişler. Çünkü çevirisi gerçekten muazzam ve e, o dönemi anlatıyor. Yani Victoria dönemini anlatıyor. İngiltere'nin e, o şaşalı dönemini anlatan güzel bir kitap diye bahsettiler. Ben de bunun için tekrar <laughs> okuyacağım bu kitabı. Açıkçası Emily Bronte benim için değerli bir yazar. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, İngiltere'de yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru bile e, insanlar kadınların edebiyatla uğraşmasına böyle kötü gözle bakarken e, yani cinsiyetçiliği çok fazla umursamayıp takma adla yazdığı şiirleri veyahut da işte yazdığı cümleleri halkla buluşturmak isteyip kendisine bir yer edinmeye çalışan bir kadın. Onun için bende yeri farklı. <laughs> Yani bunu bilip de bu kadının yazmış olduğu bir eseri okumamak bence olmaz diye düşünüyorum. Ayrıca zaten Victoria dönemini çok seviyorum ben. O e, orta sınıfın böyle yükselişini, o gösterişli kıyafetlerini, işte o muazzam böyle e, havalarını falan anlatıyor. Onun için çok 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 böyle merak ederek okuyorum. Benim için güzel bir tarihi dönem o dönem. Diğer bir kitabım George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. E, Can Yayınları'ndan Hayvan Çiftliği'ni almıştım. E, Hayvan Çiftliği'ni Can Yayınları'ndan alınca dedim ki bin dokuz yüz seksen dörtte Can Yayınları'ndan almalıyım. Çünkü bana gelen yayın evinin e, <laughs> göndermiş olduğu George Orwell setinden gerçekten bir şey anlamadım. E, ve şöyle bir şey var. Bazı yayın evleri gerçekten <laughs> yani şu telif hakkı kalktı diye basıyor ya kitapları. Ya lütfen basmayın ya. Basmayın. Rezilleştirmeyin ya. Lütfen rica ediyorum. Rezilleştirmeyin yani kitapları. Yazık günah. Gerçekten yazık günah. Yani ucuz bulduğunuz zaman arkadaşlar almayın o kitapları. Çünkü hani biraz daha üzerine ekleyin. Adam akıllı alıp adam akıllı çevir, çevrilmiş güzel bir şekilde o eseri okuyun. Çünkü gerçekten arada dağlar kadar fark alıyor ve e, Okumadan bile soğuyabiliyorsunuz. Bazen ben de böyle şey oluyor, reading slump'a giriyorum. Gerçekten okuyamıyorum. Sırf yani bu çevirilerden dolayı, o hatalardan dolayı okuyamıyorum. Onun için dediğim gibi böyle üç beş kuruş daha fazla verin ama kaliteli güzel yayın evlerinden çıkmış, güzel çevrilmiş kitaplar okuyun diyorum. Ee, George Orwell hakkında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum zaten. Bunun e, güncele dair hala yazdıkları geçerli. Günümüz Türkçesinde her zaman yeri olan bin dokuz yüz seksen dörtte. Yani bir ütopya olmasına rağmen biz gündemimizde yaşıyoruz bu olayları. Onun için de fazla bir şey demek istemiyorum. Ama dediğim gibi ya can yayınlarından alın ya da e, güzel basımı olan düzgün bir yayın evinden alın, okuyun diyorum. E, diğer bir kitabım Darwin'in kitabı. <laughs> Charles Darwin'in kitabı Lapa Lapa Kelebek Yağıyordu. Bu kitabı neden aldım? Son zamanlarda gelişim psikolojisi çalışıyorum. Şu eğitim bilimlerinin K P S S'si. Ee, K P S S'si lafa bak. <laughs> K P S S'de eğitim bilimlerinin içerisindeki gelişim psikolojisi dersi. Hı, şükür söyledim. Ee, oradaki kuramlarda genelde Darwin'den bahsediyor. Darwin'in evrim teorisinden bahsediyor. Ee, adamın e, aslında bakın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha söyleyeceğim. Bir cümlesini farklı bir şekilde çevirip <laughs> ortaya attığınız zaman o adamın e, cümlesinin yanlış anlaşılmasından dolayı bütün dünya adamı tanıyor. Bütün dünya tanıyor. Ama bak kitaplarını falan okuduğunuz zaman aslında adamın öyle bir şey demediğini görüyorsunuz ve yok artık diyorsunuz. Yok artık. Ben bu yaşa kadar bunu niye yanlış öğrenmişim diyorsunuz, sorguluyorsunuz, bir suçlu arıyorsunuz. Bulamıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Onun için bu kitapta da e, değişimden dönüşümden bahsediyor yine. Onun için elimde şey olsun diye, kaynak olsun diye aldım. Ucuz da bir kitaptı ya. dört liraya mı ne falan aldım. Öyle bir kitaptı. Bunları da sepet kampanyasından aldım. Ee, içinden ayraç düştü. Sepet kampanyasından aldım. Ee, arkadaşım özellikle bu kitabı okumalısın dedi. Asiye Kabahat'ten Şarkılar Dinlediniz. Karin Karakaşlı. Yazarı bilmiyorum. Ee, daha önce yazdığı bir şey varsa da okumadım bilmiyorum. Ama arkadaşım dedi ki tam senin kalemin dedi. Özellikle dedi kitabın içerisindeki alıntılar olsun dedi. O yazarların alıntılarının dedi okunması olsun dedi. Ee, çok iyi dedi. Ben de şöyle bir göz attım. Allah Allah dedim, neden bu kadar övdü falan diye. Şimdi bakıyorum içerisinde kitaptan Nilgün Marmara, Turgut Uyar, Cemal Süreyya. Ondan sonra şuradan bakayım başka kim var.
Bu taraflarda Turgut Uyar var hep. Arada Tezer Özlü var. Umay Umay var. Yani böyle güzel yazarların alıntıları var. Bu alıntıların altında da zaten e, devam etmiş, anlatmaya başla, başlamış işte öyküsünü, romanını. Anlatmaya başlamış. Bilmiyorum okuyunca ne hissedeceğim. Dediği kadar böyle duygulanacak mıyım? Dediği kadar böyle sevecek miyim bilmiyorum ama e, okuyacağım. <laughs> Okuduktan sonra yorum girerim zaten size. Instagram'dan takip edebilirsiniz bu arada. E, Sinoptik Gezgin Okur diye kullanıyorum hala. E, bir diğer kitap ise Erendiz Atasü'nün Benim Yazarlarım adlı kitabı. Şimdi e, arkadaşım bu yazarın hayranı, bu kadının hayranı, bu kadının izinden gidiyor. Yazmış olduğu tüm romanları, öyküleri, işte eleştiri kitaplarını, her şeyi okumuş. Bana da artık zorla okutmaya çalışıyor. Ya sen al dedi kitaplarını ya da ben kitaplığımdan getireceğim, senin kitaplığına koyacağım ki hani gözünün önünde olsun, oku. Oku, oku, bir şekilde oku yani. Okumanı istiyorum dedi. Ben tamam dedim. Şimdi aldım kitabı, bakıyorum hani neden bana bu kitabı oku, bu kitabı oku, zorla okutmaya çalışıyor. Arkasına okuyorum size. Kadın ve erkek yazarların dünyalarını ayrı ayrı ele alan kitapta Mine Urgan'dan Virginia Woolf'a, Ayla Kutlu'dan Simone de Beauvoir'e, İnşallah doğru okumuşumdur, <laughs> kadar toplumsal normların dışına çıkabilmiş özgür ve baş kaldıran kadınların metinleri Atasü'yü özellikle etkilemiştir. Erkeklerin edebiyatında ise daha çok politik göndermeler vardır. Thomas Mann, İki Dünya Savaşı'ndan sonraki çatışmaları ele alan metinleriyle Murat Han Munga'nın oryantalizmi ve eski zaman masallarını çağrıştıran destansı öyküleri de Erendüs Atasü, Erendüs, Erendiz söyleyemedim. Atasü'nün belleğinde saklı kalmıştır. Yani kendisi benim yazarlarımda zengin seçki, seç, seçkiden oluşturmuş çok yönlü bir başvuru kitabı olarak anlatıyor. Ee, yazarın hayatını okudum. Dedim ki ben bu kadınla daha önce neden tanışmadım? Yani nasıl tanışmamış olabilirim? Nasıl böyle bir yazar gözümüzden kaçmış olabilir? Bilemiyorum çünkü çok fazla e, ödül var. Öykü ödülü var. İşte birincilik ödülü var. E, eleştiri ödülü var. Bilmiyorum yani çok fazla ödülü var ve çok fazla kitabı var. Nasıl yani şimdiye kadar bir tane bile bile kitabı <laughs> karşıma çıkmadı? Anlam veremedim. Onun için önceliği şuna vereceğim. Önceliği bu kitabı vereceğim ve hemen okumaya başlayacağım.
Diyorum kaç dakika oldu? O on bir küsür dakika olmuş. beş tane kitap anlattım da. Neyse çok sıkmayayım sizi. Ee, beş kitabı hazmedeyim ben, bir gideyim. <laughs> Bir hazmedeyim. Şu karşı taraftaki Can Yayınları'nın yanına bir koyayım bunları. Sonra diğer videoda e, Pegasus Yayınları'nı gösteririm. O zaman diğer videoda görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.